Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine FC Allah If Futbol F FC Mobile'de ne mi yapıyoruz? Yani F25'de yine maçlar yapacağız. <coughs> Belki de maç yapacağız. Ya da maçlar yapacağız. <coughs> Bu bana kalmış bir şey. Bu arada bu niye girmiyor? <coughs> Bir lan. Bir. Ya of ya. Of. Yine 20'ye deneyeceğim.
EA Sports. It's in the game.
Girmezse futbol oynuyorum. Ey futbol sevenler şu anda mutlu olabilir. Girmezse futbol oynuyorum. Ey futbol sevenler şu an biraz mutlu. 10 saniye içinde. Lan oğlum, sen bizi oyun mu oynuyorsun lan? Ayıp değil mi oğlum? Ya sen şaka. Biri geliyor. Ya abi ya. Rodri adamın dibini. Yarın Ronaldinho oluyoruz. Şaka maka yarın Ronaldinho oluyoruz. 97'lik. Oynatacağım oyunda. Herkesi yeneceğiz. Teke tek. Oynayalım. Bir dakika. Şu oynadan bir çıkalım. Kulüp. Gir. Buraya bastık. Ya birader ya. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Ya bu ne be? Ya niye değiştire basıyorum? Belki güzel bir şey.
Top kaldırarak koş. Bu ne bizim? Ya bu ne ya? Top kaldırarak koş. Boşa adım ilerle. Topu aç. Dene. Ne? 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 Aşka yürekte ve kalbime. Arkadaşlar deniyorum. Ama adam geçmem lazım. Tam beceri hareketi. Oğlum yapıyorum ya. Oğlum ayağından kaldır. Oğlum kaldırmıyor bu ayağından. Ne, oğlum. Ya bu da bak rovaşata çekerim ha. Arkadaşlar boş verin ya. Hadi biz maça gidelim. Antrenmanı bıraktım. Ya ben takım yapacağım be. Ya ulan sana ne, sana ne Bellingham, sana ne? Ya ben yapacağım. Ya oluyor. Ya oyun oluşturmasın işte ya. Ya yürü git ya. Kaleye okuyayım, bu ne? Bütün fenerler gitti ya. Of. En baştan kur şimdi. Şunu koyacağım. Tadic. Tamam bu yerine o zaman ne açıyorsun yerine? Yedekler.
Tek kalede ve Vlahovic şeyde. Bilerek böyle yapıyorum arkadaşlar. Ben Fenerbahçe niye? Herkesin görmesini istiyorum. Yani başka takımlarda görsün ki o bu takım nasıl bir takım acaba desinler diyorum. Kaleme Casillas'ı çektim. Agalar! Ne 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 ne. Arkadaşlar ilk maçımıza geçiyoruz. Liverpool mu? Ve kupası bizden daha fazla. Atakları bize daha iyi. Orta sahaları bize daha iyi. Defansı bize daha iyi. Ben niye değiştirdim? Kadroyu ben niye değiştirdim? Ben niye değiştirdim o kadroyu? Ben niye değiştirdim ben ya? Allah'ım ben o kadroyu niye değiştirdim ya? Ben o kadroyu Allah'ım soruyorum sana. Ben o kadroyu niye değiştirdim? Ben niye bu kadar kafasız bir insanım? Benim kafam ki boş mu Allah'ım? İrfan! İrfan! Golle başlıyorduk. Golle başlıyorduk. Arkadaşlar. Korner vuruşu taktiği bu. Bir tane. Arkadaşlar bu videoda böyle. İsmail. Olmadı. Şut. Evet, bu arada top dışarıda. Bu sefer taş kullanacak. Hop. Allah beni topla ve of of Szymański. Szymański harika gol. Gol. Hadi internet bağlantısı gitti. Giderse şu an eleniyor. Kaybediyor. 6, 5, 4, 3, 2. Aga be. Bilerek yapıyorlar değil mi? Öyle o kadar bekletiyorlar. Keşke öyle yazak adamın cidden bir şey. Adamın cidden bir şey. Abi yapma. Hadi Allah beyni pulla. İrfan. Szymański hop hop aga be.
Djiku. Djiku pas. Şimdi şunu gol. Twente çok iyi tanır ama şimdi de kendisini Liverpool'a tanıtıyor. Ben kaleci çıkartacağım. Bir küçük araba, iki küçük araba, 8000 küçük araba. Bu aa lan İsmail kırmızı mı gördü? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Ne oluyor? Ya hayırdır birader? Yürü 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 baraj. Ya he he sen de attı. Aa faul ya, faul İrfan abi, faul. Tamam faul verdim, tamam sıkıntı yok, aferin. Böyle ol hakem. <laughs> Lan oğlum lan lan. Sen de atacaktın, ben de yenilecektim kanka. Bakalım. Hadi. Lan oğlum üstte üst. Evet arkadaşlar çok güzel. Çok şey yaradı ya. Osayi. Alamadı. Ben hata üstüne. Alan. Of. Ne? Mustafa. Uy. Karşında Haaland falan var. Hop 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 İrfan orayı tutar mı arada? Ya sen de bana açacaksın. Osayi Samuel. Vlahovic geçti. Vlahovic. Vlahovic gitti. Hocam bitirme. Hocam. Arkadaşlar herkes buraya yazsın. Herkes buraya. Yemin ederim yazın lan. Türkseniz yazın. Türkseniz yorumlara orada bitiremeyeceğini yazın abi. Ben hata çıkıyorum. İlk yarıyı bitiremez. Fred. Fred. İrfan. İrfan. Orada Fred. Ay! Gol oluyordu. İrfan oradan attı. Abi gol sandım ya. İrfan oradan gol attı sandım. O şey gol oldu sandım. Aga be. Cidden arkadaşlar o üstten gelerek gol oldu sandım. Abi bir şey diyeyim mi? Zaten o gol olsa adam çıkardı büyük ihtimalle ağlayarak. Ya Dzeko girmesin. Tamam iptal ettim o değişikliği. Dzeko kim? Adam. İrfan. Hop. Hop. Orta. Vlahovic. Lan niye arkaya gittin? Offside. Offside. Bak he he kanka kesin offside'tir. Elini kaldırıyor. Oh, offside'tir belki diyor hocam. Siz bunları dinlemeyin, beni dinleyin. Sizi ben milyoner yaparım. Hocam, hocam yapmayın hocam. <coughs> <coughs> Lan. Ya kanka kesin at. Yok hiçbir şey. Aha çıktı çık lan. Ya git. Hop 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 hop. Dzeko Dzeko Dzeko. Vinicius. Hop. Livakovic. Lan Casillas. Casillas. Mükemmel. Ben bu videoyu izlerken delireceğim. Vlahovic. Szymanski. Szymanski. Lan Alisson var. Kalede ben de. Uzağa gideyim de onu versin. Heh. Adamın internet mi gitti? Bence oto oynuyor. Bence oto oynuyor. Adam çok kötü oynuyor çünkü. Arkadaşlar adam oto mu? Yoksa şu an gerçek mi? Çünkü acayip. Ya niye çıkıyorsun? Casillas çıktı. Vinicius. Casillas. Casillas. Lan Dzeko niye giriyor? Dzeko girdi, kesin gol yiyeceğiz ya. Orta. Geldi kafa ve kafa gelmedi. Ve geldik. Sus Hasan, sus Hasan. And when it went down, eller havaya. Ulan sıktım seni, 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 seni. Çok güzel bir maç. Arkadaşlar kalede bir daha Casillas'ı görün. Hep Casillas göreceksiniz. Bir maça daha girelim. Acil. Bu kalede Casillas var. Hayırdır Allahu Ekber. Casillas! Biz deliyiz. Biz deliyiz. Allah yaşasınız. Ayağım acıyor. İnşallah bugün maç yapacak bir olacak. Beşiktaşlı o abi hem Beşiktaşlı geldi hem tam Beşiktaşlı. Ama bu nasıl Beşiktaşlı? Bu nasıl Beşiktaşlı? Sadece Immobile'si var. Benim Fenerbahçe'nin bütün ilk 11'i var. Dzeko yaşlı diye Dzeko'yu oynatmıyorum. Bir de Livakovic, Casillas Livakovic'ten daha iyi olduğu için ve kale çok önemli olduğu için bilerek Casillas'ı oynatıyorum. Ağla. Yüzlük Immobile. Vlahovic daha iyi bence Immobile'den. <laughs> Ya şimdi Kara Kartal'ı yeneceğim. Ya Kara Kartal. Immobile.
Ya şımarmaya bak. Yemin ederim ben bunu. Fenerler çıkmayın. Çıkmayın. Geri dönüş gelecek. Çıkmayın. Lütfen çıkmayın. Şu an hiç kimse çıkmasın. Fenerler. Dostlarım. Merak etmeyin. Mükemmel. İrfan. İrfan. Çıkmadı mı? <coughs> Hop BK Osay. BK. Ya o nasıl pas ya? Fred ne ayakta. Bu maç zaten şey olsa biz direkt kaybedecekmişiz. <laughs> Bir de Dzeko olacaktı bir de. İlk 11'de bir de Dzeko olmak istiyor. Diyor şey laf söylüyor. Jose Mourinho dedi oyunda. Oyunda laf söyledi var. Korner mi? Kale vurur. Hadi. Allah. İnternet de gelmiyor. Gerçekten Türk bu. Ol. Endir gel. Canım benim. Bunlar çok şımardı. Bunlar çok şımardı. 95'likleri sokuyorum. Birazdan ağlayacaklar. Canım benim. Girdik. Vlahovic. Birazdan değişiklikler olacak Fenerbahçe'de. Bu arada 2-0 oldu maç. İsmail. BK. 5 abi. Ya Galatasaraylı gelsin. Özgüveninden. Fred off. Osay. Fred. Hadi. Allah. Fred. Koydu ayağını. Allah. İrfan ne yapıyorsun? Allah rızası için. İrfan. İsmail. İsmail. Oğlum İsmail bir çıkmadın lan. Ben şeyi sokmadım bak. Mustafa. Kut. Kut. Kapatın. Hocam. Kaleciye faul hocam. Kalecinin üstüne vuruyor. Zaten offside. Casillas. Ya Immobile sanki bundan alacağım bu topu. Hadi gibi top. Sen oradan at lan. Hadi at. Atsana. Gol gol at lan. İlk yarı bitmeden 3 gol atamaz. <laughs> Şapkanları yersin şapkanlar. İrfan. Ya burada bitiremezsin. Atağa çıkıyoruz. Maçtaki ilk atağımız. Güzellikle söylüyorum bak. Arkadaşlar burada bitiremez. Burada bitiremez. Yine aynı şeyi yaptı diğer maçta olduğu gibi.
Bir de rakip güçlü. Ben bu arada Beşiktaş'ı da güçlü sanıyorum. Kimse güçlü yok. Ve <laughs> eski takımını attı. Eski takımını attı. Lan robot şey yapıyor. Git. Adamlar hakkıyla eliyor. Belki bir daha gelecekler. Biz yeneceğiz. Benim hatam bu. Ben o şeyi hiç değiştirmeyecektim. Ya Fred. Ya sen ne büyüğün ne? Dzeko. Kırmızı görsene be Dzeko be. Çok mutlu edersin be. Hadi. Hadi koş Dzeko. Dzeko kırmızı gör. Dzeko. Oğlum olsa. Osayi koşu. Osayi'nin koşusunu bir tebrik ederim. Beşiktaş'ı da çok tebrik ederim de. Bunun normal oyuncuları değil yani. Ya dünya yıldızlarını toplamış, ben kendi kadromla yapıyorum. Çok güzel yendi. <laughs> Hop hadi bakayım. Beka. 3 tane ince benim havaya girmedi. Ne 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 ne. Fred. İrfan. Hop İrfan. Ya bir. Ya. Bir de kendini şey yapıyor ya. Adam sana omuzu değdi abi. Bir de ona da itiraz ediyor. Her şeye itiraz et. Kendini at. Endiriç. Endiriç. Buffon. Buffon. Rezillik geldi. Kafa. Aa, Buffon yine Buffon. Allah'ım ne Buffon bu. İrfan. Dzeko. Hadi. Fred. Endiriç. Allah'ım Fred buradaymış. Endiriç'miş. Osayi. Geçmedi. Fred. Allah rızası için şu topu al ya. Lan ne oluyor? Ya hocam. Oosterwolde. Fenerbahçe geliyor. Tadic. Tadic. Çok güzel döndü. İrfan'a kazandırdı. Rodri. Abi bir adam 58 kişi dalıyor. Hakkıyla yani. Tebrik ediyorum. Cidden çok güzel tebrik ediyorum. <laughs> Abi ama cidden adam hakkıyla yendi. Bu hepsi bizim suçumuz. Bir dakika. Bir dakika. Artık ben buna bir müdahale yaparım. Takımın üzerinde. İyi konu.
Otomatik. En iyi 11 bu. Lan bu nasıl ilk 11 diyeceksin? İlk 11 diyor. 11 diyeceğim ben. Şimdi. Şimdi bir de izleyin. Havalı müzik bana çok hava yaptı. Kim geliyor? Tik tak tik tak. Kim geliyor? Artık. Liverpool mu? Bir de ben, ulan benden daha çok kupası var ama. O tak onları. Bilmiyoruz abi. Bilmiyoruz. Ama defans bizde. Çünkü Nesta var. Ve de işte ya. Arkadaşlar, Fenerbahçe'den sanırsam sadece <laughs> Szymański falan bile olabilir. Yani ben sadece Fenerbahçe'de sadece Szymański var. Sadece Szymański var. Oğlum, benim kadroya çok benziyor lan. Bazı kişiler aynı. Ama benim kadrom daha iyi. Mendiriç başlattı. Başarılar Fenerbahçe. Foden. En iyi şu anda takımımla oynuyorum. En iyi ilk 11'imle yani. Bellingham. Bellingham. Endrick. Szymański hocam. Vallahi onlardan sekti. Yemin billah dedim be. Verdi hoca bize. <coughs> Ah be. Yarın arkadaşlar video atacağım hem de Ronaldinho'yu alırken. Yarın burada Ronaldinho'yu alacağız ücretsiz olarak. <coughs> Bellingham. Kompany. Uzaklaştır. Mükemmel. Ardından Rodri. Endrick. Endrick. <coughs> Of, ne çekti be? Szymański. Kaleci. <coughs> Oğlum, bu adam neymiş oğlum? Şuraya vereceğim. Lan hadi. Lan abi. Nasıl vuramadı? Bas. Lan. Rodrigo gol! Bu adam 95 Manchester City'li ve İspanyalı ve Premier Lig oyuncusu. Rodri. Na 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 na. Hop. Ya bir git lan. Ya hocam. Faul yapıyor. Bir de size itiraz ediyor. Soruyu basın. Hop Endrick. Endrick!
Şimdi de itiraz et. Şimdi de itiraz etsene. Hadi itiraz et. Aa, itiraz kesildi ya. Arkadaşlar, size de bir sessizlik çökmedi mi? Az önce bir sinek vızıldadı. Sonra sinek hiç konuşmamaya başladı. İki, iki gördü. Kendisinin üstüne sıfır gördü. Bir anda konuşmamaya başladı. <laughs> Endrick. Şimdi Foden. Foden. Çıkartacak sandım. Adamın kontroller mükemmel. Şarjım kaç? Hocam, hocam. Of, Casillas. Arkadaşlar, Casillas. Ardından top dışarıda. Arkadaşlar, videoma yorum gelmiş bir tane. Hadi. Abi ya, bu adam bu ne? Bu ne? Bu ne? Bağlanma. Lan bağlanma. Ulan hadi sen lan. <coughs> Oğlum. Eğlen. Rakibin bağlantısı kesildi. Yaşasın. En sevdiğim şey şike. Şaka yaptım. Lan oto mu oynuyor kendisi mi? Git lan. Gitme buradan. Gitti. Kaleci almadı. Abi onlardan çıktı sandım ama zaten ilk yarı. Gitme buradan. Sen olmazsa ben aşağı yaşayamam. İnşallah bugün başlatacaklar. Ben de işte kaleye gidiyorum. Hop. Allah. Ya kanka, ben seninle bir dalga geçeyim ya. İkiyi duydu ağladı. Bağlantısı gitti. Casillas'ta dalga geçti. <laughs> Onlara üzüldü, onlara verdi. Sonra dalı aldı. Ay şaka yaptım dedi. Foden. Mükemmel. Bellingham. Endrick. Endrick go. Abi, offside. Zaten kaleci niye öyle dursun ki? Ya. Bir şey diyeyim mi ama güzel de atmış ha. Oo, apış atıyor. Apış atıyor. Arkadaşlar, bu apış görenler abone olup yorumlara gördüm deyip like atsın. Hadi. Ve bildirimleri açmayı da arkadaşlar unutmayın. Böylece attığım bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Hop Nest. Allahu Ekber. Rodri. Rodri. <coughs> Endrick. Foden. Djiku girecek. Bir Fenerbahçeli oyuna girecek birazdan.
ATV ekranlarında onu göreceğiz. Hop. Ya gelsene oğlum. Atağa çıkıyoruz. Ya Endrick lütfen. <coughs> Köpek uçmak istemiş. Foden, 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 Foden. Rodrigo'nun üstüne sürdü topu. Kaleye baktı Foden. Phil Foden. <laughs> İşte Phil Foden mükemmel bir gol. Bu arada ardından Alexander Djiku bu golden sonra oyuna girdi. Oto oynamaya başladı şu an, adam oto oynuyor. Bellingham. Ya abicim. Ya. <laughs> Bunları yapacağım. Evet, kullandı. Bellingham. Geçiremedi topu. Bir şey diyeyim mi? O da adamdan daha iyi. <coughs> Çıktı. Vallahi çıktı. Lan. Tutacağım bizi. Bitti. <laughs> Ne oldu? Fener renklensin gecelerimi. Fenerbahçe 3. <laughs> Bugün Liverpool'u ağlatma günü. <laughs> Ne kadar komiksiniz. Evet öyleyim. <laughs> Arkadaşlar maç bitti. Hepinize bay bay. Neredesin?